Sana kadınların regl dönemini, adet halini ve adetliyken ne yapıp yapamayacaklarını soruyorlar. De ki, o kadını sıkıcı ve erkeği tiksindirici, cinsel ilişkiye engel olan bir çeşit hastalık halidir. Bu yüzden adet halinde kadınlardan uzak durun ve temizleninceye kadar onlara cinsel ilişki için yaklaşmayın. Fakat cinsel ilişki dışındaki olağan karı koca ilişkilerini devam ettirebilirsiniz. Temizlendikleri zaman cinselliğin fıtri seyrine uygun olarak Allah'ın size emrettiği şekilde onlara yaklaşın. Şüphesiz Allah pişmanlıkla kendisine yönelenleri sever, özlerini temiz tutanları da sever. Bu ayetten anlıyoruz ki adet gören kadına sadece cinsel ilişki yasağı vardır. Gelenekçi anlayışta sanıldığı gibi adet gören kadın cünüp ya da Yahudi anlayışındaki gibi lanetli değildir. Çünkü regl adet hali tıpkı burun kanaması gibi bir çeşit kanamadır. Rahim iç astar dokusunu oluşturan endometrium tabakasının gebelik için her ay kendini yenilemesinin doğal sonucu olarak rahimden gelen kanın dışarıya atılmasıdır. Böyle bir durumda kadınları cünüp gibi değerlendirerek onlara ibadet yasağı getirmek doğru değildir. Medine'de yaşayan o günün Yahudileri adetli kadını cünüp ve lanetli kabul ederek onu her çeşit dini ve sosyal hayatın dışında tutarlardı. Bunu gören Müslümanlar konuyu Hazreti Peygamber'e intikal ettiriyor ve bu ayet nazil oluyor. Yani soru doğrudan Hazreti Peygamber'e soruluyor, cevabı bizzat Allah veriyor ve bu mevzuda bir daha ne soru soruluyor ne de ayet geliyor ve böylece bu bahis buradaki cevapla olduğu gibi Kur'an'da kayıt altına alınarak kapanıyor. Ama çok açık ve net olan bu ayete rağmen gelenekçi, hurafeci anlayış farklı görüşler öne sürerek ve bunların bazılarını Hazreti Peygamber'e, bazılarını da sözde büyük İslam otoritelerine atfederek kadınları dini yaşamdan uzak tutuyor. Adetli kadın fazla kan kaybından dolayı zayıf düşecekse sonra kaza etmek kaydıyla oruç tutmayabilir ama zayıf düşme endişesi yoksa orucunu tutar. Eğer kanama sürekliyse ve bunu önleyecek bir gücü de yoksa namazını kılmayabilir, kaza etmesine de gerek yoktur. Hazreti Peygamber zamanında bugün olduğu gibi adetli kadınların kendilerini koruma imkanı yoktu. Böyle olunca da özel durumlarında mescide gitmezlerdi. Ama bugünün kadınının böyle bir sorunu yok, kendini koruyacak ve temiz tutacak her türlü olanağa sahiptir. Böyle olunca adetli kadın bütün tedbirleri aldıktan sonra her defasında abdest almak şartıyla namazını kılabilir, hac ve umre için Kabe'de bulunuyorsa tavafını yapabilir, Kur'an okuyabilir ve dini sohbetlerde bulunabilir.